Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili adayı Mahmut Tanal, vatandaşları ziyaret ettiği esnada bir aracı yıkadı.
Şanlıurfa'da siyasi hareketlilik başladı. Milletvekili adayları tek tek vatandaşları ziyaret etmeye başladı. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa birinci Sıra Milletvekili adayı Mahmut Tanal da memleketine gelir gelmez sokaklara indi. Mahmut Tanal vatandaşlar ile tek tek ilgilendi. Tanal vatandaşları ziyaret ettiği esnada bir aracı yıkadı. Bu renkli anlar cep telefonu kamerası ile kayıt altına alındı.